Merhabalar. Bugün size hepinize merhabalar arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi bunlarla bir tane şey yapacağız. Ben şunu dolduruyorum.
Hadi gel.
Gelmeyeceğim. Doldurduk. Suyumuzu karıştırıyoruz.
Hadi bak.
Hayır, ben seninle küsüm.
Sonuncu ölecek.
Hemen. Ne yapayım?
Ah.
Toprak da koy içine.
Allah kanını ki. Anası ki. Anası ki.
Solucan buldu arkadaşımız.
Anası ki.
Konu tırmanıyor alana. Toprak da koy onun içine, gel toprak da koyalım. Toprak da koy bakalım.
Ama dur. Gel. Burada bir, bir anacı var.
Ay arkadaşlar.
Bana su var mı?
Eğlenceli.
Amca.
Şimdi.
Birazcık bana su var mı? Birazcık su döker misin?
Eğlenceli.
Havan su içemeyecek.
Hayvan topraktan su içiyor.
Nasıl içer?
Topraktaki suyu içiyor Yusuf.
Ben bunu kuma dökeceğim. Kuma kuma.
Ah.
Ya birazcık küçük bir kuma. Ya biraz ama sen oha kulağını dökmüşsün. Ya.
Yusuf bak aynı aynı.
Ama azıcık azıcık. Burada azıcık.
Şu anda görüyor musunuz? Şunları yıkayacağım, size vereceğim ya.
Anne. Anne.
Vereceğim de temiz olsun.
Hava su içiyor. Toprakta mı içer misin?
Hemen bir yıkayalım. Şu şekilde karıştırıyorum ilk başta. Evet, vermek de istemiyorum. Tamam. Şimdi şuraya bir alalım. İlk başta kızınkisinden başlıyorum. Ben böyle başta kızınkisi koyuyorum. Erkeğinkisi gitti. Buradaki kirleri iyice çıkartıyoruz. Bu arada olanlar olmayanlara vereceğim. Olanlar da alabilir. Bilmiyorum. Bu suyla yıkıyorum. Tamamdır. Kızların suyu tamamdır. Bitti. Bunları temiz bir yere koyacağım ki.
Ben şimdi birazcık ona mama ne vereyim mama yesin.
Evet. Şimdi erkeklerinkisinde.
Anne. Anne. Onda.
Pek yıkamak
Anne.
Sonradan kum diyor.
Böyle yine de tabii ki de çok kir çıkmadı.
Ama mama diyor. Mama mama. Kum diyor, mama diyor anne değil mi? Aha. Ama sonradan kum diyor, mama diyor.
Hı.
Evet. Ama ağır işte.
Şimdi aldıkları yıkamaya geldi. Şunu aldık. Tamamdır bence. Bunları kirlenirse kirlenirse siz de evde yıkarsınız. Çünkü onlar illa kirlenecek. Bunları da oraya koymayacağım. Şuraya koyacağım. Şunun kirliliğine bakalım. Tabii ki de. Kimin elin, e, evinde elma varsa hemen alsın eline. Isırsın. Isırsın. Isırdık. Tamam mı şimdi? Bu ısırdım ve ısırma. Isırdım değil mi? Isırdım. Isırdım hatta bir parçası ama çok büyük ısırmıştım. O ısırma kısmından şurasını sürüyorum.
Ama ben temiz kullansana temiz.
Ben video çekiyorum şu anda veremem.
Ben de başlasam. Ben de burada.
Camdayım. Hatta arkadaşlar. Şu anda telefon kamerasıyla çekiyorum. Onu da YouTube'a yayınlayacağım. İzlemeyi unutmayın. Şimdi bu son videomdur.
Tamam.
Tabii ki de değildi.
Ama yaptım.
Son videom değildi. Ama şu anda saat on iki gibi. Evet. on iki, on bir buçuk. Evet. Arkadaşlar beş.
Burası yasak. Yasak çabuk oldu.
Arkadaşlar şimdi ben bir saat boyunca video çekmeyeceğim.
Havzalar devam var.
Hadi hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Telefondan videoları izleyeceğim çünkü. Hoşça kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Devam. Ama olmazsa ben sıkıla abone
Ya bildirimleri açmayın. Yani ding dong. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.